Merhaba arkadaşlar, 114. bölümle devam ediyoruz. Factorio'ya kaldığımız yerden. Şimdi ne yapıyorduk bir hatırlayalım bakalım. Burası bizim üretim şeyimiz. Evet, elektrikli fırın olayıyla uğraşıyorduk biliyorsunuz. Onu şöyle hemen hemen son aşamasına geldik gibi. Geldik gibi değil, ürettik zaten de. Burada görüyorsunuz eksiğimiz var. Malzeme eksiğimiz var. Burada kırmızı devrelerle beton. Niye eksik? Oraya gelelim. Burada bu elektrik hiç mi üretemedik? Yanlış yere mi koyduk? Yok, öyle daha hiç gelmemiş gibi görünüyor. Bende var mı kırmızı devre? Yok. Beton var mı? Var. Şuraya bir saniye. Şu elimdeki betonu şuna koyayım da en azından beton olmuş olsun. Bir de şuradan yani test üretimi yapmak istiyorum da. Onun da betonu geldi bak bu arada. Yumuşak bir şey koydu gitti. Şurada kırmızı devre ne kadar var elimizde? <laughs> Hiç yok. Niye yok? Çünkü plastik yok. Niye plastik yok? Ona bakalım. Biz plastiği yapıyor olamayız ama getiriyor olmalıyız. Getirmiyor muymuşuz? Getirmiyormuşuz. Allah Allah. Çok ilginç. O zaman şöyle yapalım. Buraya koyalım. Bunda da elimizde kalmadığına göre böyle birazcık üretsinler onda. İlk slottan yani şuradan alıyor olacağız. Ama buraya nasıl gireceğiz sahibi? Bu pek iyi olmadı. Şöyle yapalım. Da geniş bir açı bırakarak bu buna yetiyor muymuş merak ettim. Yok, yanlış yerden mi koyduk? Bakayım bir saniye. Buraya bir şey koyacak olduğumdan değil de evet yanlış yere. Bir alttan olmuş. Biraz fazla altta olmuş. Öyle diyeyim. Şöyle olsa kurtaracak.
Şurayı temizleyeyim. Evet, bakın. Böyle olsa kurtarıyor olacak. Yani şurayı düşünerek hareket etmeye çalışıyorum. Evet, şimdi kurtarıyor. Güzel. Şimdi biz altısını da buradan alıyor gibi bir şey olacağız. Buradan alalım. Sarı var mı bu? Barla yok arası. Tamam. Biraz yapsın. Şöyle şuradan şuraya kadar getirsin. Sonrasında da evet. Bunları sarı kullanıyorum çünkü şey yok yani, öyle bir hız ihtiyacım yok. Boşu boşuna sevgili kırmızı şeylerimi harcamayayım. Evet, transportla ilgili o da bitti. Yani kamyonların hem yükünü arttırdık hem de hızını arttırdık. Şimdi madenle ilgili verimlilik olaylarını halledelim. Şimdi bunların hızı artacak. Evet, yani bunu yapalım. Evet, %1 yaptım. Şimdi alt geçitimiz nereye gitti bizim? Değil mi? Hayır, yok, tamam. Gitmeyin yani. Durun. Seni şöyle aldık. Buradan geçtin, geldin. Geldin. Tak ve tak. Evet. Aynen böyle. Ne istiyoruz? Plastik istiyoruz. Plastiğimiz burada. Bir tane araba yeterli. Git bize plastik getir diyoruz. Böylece de o plastik sorununu çözmüş olacağız kısmetse. Evet, bunu böyle hallettik.
Kırmızı yapamıyorduk. Çünkü niye yapamıyorduk? Plastiğimiz yok. Bizim yanımızda plastik var mı? Var. Bir K kadar Allah'tan. Onu kullanalım. Bunlar birazcık kırmızı devre yapsınlar bize. Bu arada yeşil var mı? Gideyim bakayım. Bu yeşilleri de alayım. Buraya koyayım. Bunun yeşil sorunu da olmasın. Yani bir sorun olsun istemiyorum kısacası. Tamam, güzel. Onu da oraya koyduk. Üretilen kırmızı 4 tane çıkmış. Onu da alalım yanımıza. Bizim tesisimiz nerede? Burada. Bir kırmızı elimizdeki devreleri de koyalım. Böylece test üretim yapıp yapamadığımıza bir bakalım. Bakalım ne oldu. Kırmızı. Ha, gerçi kamyon kırmızı almaya gitmiş. Bakalım şimdi kırmızıdan tabii kaç tane lazım? 5 tane lazım. Şunu aldık, şunu aldık. Bizim test üretimi de boşa gitmiş oldu böylece. Muhtemelen üretimin olamamasının sebebi de o. Çok az geliyor. Şimdi o buraya el atacağız zaten ama ben bir test üretimini yapayım, göreyim istiyorum. Ay, yanlış yere geldik. Göreyim istiyorum. 18 tane daha üretmişiz. Geri gidelim. 18 de pek bir şey yaramayacak ama göreceğiz. Bir sürü kömür geliyor gözümün önünde. Evet. Bakalım bunlar ne olacak? Muhtemelen yine olmayacak. Çünkü en fazla 2 tane koyabilir. 4 olacak. Değil mi? 4 oldu. Evet, bir tane eksik. Bir daha verip bir kere daha gelirse devreler o zaman olacak bu iş diye umuyorum. Bir de bir tanesi sanki fırın almamış gibi gördüm. Neredeydi o? Tesadüfen bir hatayı keşfettim. Sanırım. Ha, burada işte. Niye almamış bu fırınını? Çünkü yönü yanlış. Bunların hepsinin yönü yanlış ya. Bunlar alacaklar burada. Bunlar koyuyor. Evet. Tesadüfen hata buldum. Hatalı yerleştirmişim yani kısacası.
Heh, bir tane geldi ve üretiyor. Çok güzel. Bunlar da bir tane elektrikli fırın görüyorsunuz, geliyor şimdi. Evet, hayırlı uğurlu olsun. İlk elektrikli fırınımızı ürettik. Çok güzel. Ama gel gör ki beton o kadar değil ama kırmızı devre üretiminde facia vaziyetteyiz. Betonu burası üretiyor. Hadi şimdilik üretiyor bir şekilde. Kuma takılıyorlar bundan anladığım kadarıyla. Evet. Kum sorunu yaşıyor. Kuma bakacağız onu arttırmak için ama öncelikle ben bir gideyim kırmızı devreye bakayım. Kırmızı devre nerelerde üretiliyor? Yeşil burada üretiliyorsa kırmızı devre de burada, evet. Üretilmiyor, pardon, alıyor. Niye? Neye takılıyor? Evet, şeye takılıyor. Buna takılıyor. Gördüğünüz gibi. Kırmızı devrenin sorunu bu. O da burada üretiliyor. Ve üretimi minnacık. Şu üretimi bir arttıralım. Arttırmadan evvel de şunları bir yükseltelim. Evet, bir hızlı gelsinler. Bu bir. İkincisi, buradaki üretim bantlarını bir güncelleyelim. Bir kere o bantlar hızlansın. Tamam, çok güzel. Fabrikaları güncelleyelim. Fabrikalar da güncellendi. O da güzel. Şimdi sayılarını arttıralım tabii. Böyle. Şöyle dedik. Yemedik. O mavi kim oraya koymuş? Estağfurullah. Bunu silebiliriz artık. Çöp. Şimdi şu kırmızı aralıkları kapatalım. O da tamam. Şimdi bakalım nedir olay. Bu ne yapıyor burada?
Burada eksik var sanki. Bu tamam, bu tamam, bu tamam. Evet. Bu da tamam. Araştırma da tamam. <laughs> Şunu halledelim. Productivity, üretim verimliliği artacakmış %10. Harika olur bu. Yani 1 milyon maden 1 milyon 100 madene dönüşecek bu bittiğinde. Keşke önce onu yapsaymışız. Neyse. Şimdi bu arkadaşlar niye bekliyorlar? Ona bakalım. Evet. Metal yetiyor. Üretimi bir patlattık. Bir miktar. Da bunu böyle getireceğiz. Ama nereden getireceğiz? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu alalım. Şuradan geçireceğimize göre diyelim. Senin yerin yanlış oldu. Sizlerin yerlerini değiştireyim. Sen şuraya koy. Mavi gel sen de şuradan al metal. Tamam. Onları düzelttik. Siz de gelin şuradan geçin bakayım. Böyle dur bak orada sen. Şu arkadaşı kopyalayalım. Şurayı. Bunların yönlerini değiştireceğiz tabii mecburen. Şöyle yapalım. Seni de ya da silmeyelim seni ya, bir dakika, yer var mı? Yer var mı diye bakayım. Sığmıyor maalesef, yer yok. Başka şey yapacağız size. Daha bir şeyle üsturuplu bir yer yapmamız gerekiyor. Bu gelsin. Çıkış yerini değiştireceğim de. Daha doğrusu bu ürünleri farklı yerden. Şuradan çıkarabiliyor muyum? Çıkarabilirim. Evet, güzel, çok güzel. Şuradan çıkaralım.
Buradan şöyle çıkaralım. Bunlar buradan gelsinler. Böyle geçerekten gerek yok. Şöyle şuraya kadar gelsinler. Tamam. Güzel. Bu arkadaş ürettiğini buraya koyuyor. Fabrikamızın bitmiş bu arada. Böyle olmuşa benziyor. Dur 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 dur. Seni istemiyoruz öyle bir şey. Yanlış yere bastım. Şimdi üretimi bayağı bir katladık. Eskiye nazaran. Bu iyi oldu tabii. Bunlar buradan aldılar. Aldıklarını buraya koydular. Olacak ama niye olmamış? Mesela sen, çünkü senin mavin yok. Tamam. Peki senin neyin var? Ya da yok. Sen niye çalışmıyorsun? Çalışıyorsun da ben bilmiyorum. Evet, bunlar da işte deminki gibi yanlış yönler. Bunları değiştireceğiz. O da burası da durdu. Çünkü niye durdu? Aa, bunlar da ters. Bunlar da ters. Gerçi yine duracaklar çünkü akacağı yeri ayarlamadık da onu ayarlamamız lazım. Biz onu gidelim ayarlayalım. Üçüncü, pardon, ikinciden alıyor. Buradan alıyor. Şöyle buraya bunu koyduk muydu? Bir de elektrikte verdik miydi? Tamam. Şimdi daha bir fazla üretim gelmeye başlayacak. Burayı eksiğimiz dediğimiz var mı? Var tabi. Bunlar niye çalışmıyorlar? Bir kere bunun şeysi eksik. Burada da yine yön problemi kesin vardır. Kontrol edelim. Evet, aynen öyle. Bunların yönü yanlış. Düzeltelim bakalım. Tabi onlar yanlışsa bunlar da yanlıştır. Evet. Herkes mutlu mutlu çalışıyor. Evet, her yer çalışıyor şimdi. Görünüyor. Bir buraya yarım bantta, yarım ayakta üretim hattı ekleyebiliriz. Onu yapacağım.
Buradan geleceğine göre dönecek gelecek. Şöyle yapayım. Şimdi bunu kere ayarlayacağız. Şimdi burada eminim ki bir sürü ters şey vardır. Olay vardır. Bir de ben bu kadar elektrik kullanan şey ekliyorum. Kesinlikle bizim elektrik sorunumuz ya baş göstermek üzere ya baş göstermek. Ona da bakmamız gerekecek. Bu bölüm bitmeden şu işi bitirebilirsem inşallah. Aa, kırmızılar bitti. Ajax. Aksiliğe bak. Aksiliğe bak. Malzemeyi nereden alıyorlar? Neyse ona bakayım da. Bu ne yapıyormuş? Malzeme alıyormuş. Bu ne yapıyormuş? Ürettiğini veriyormuş. O zaman malzemeyi şuradan vereceğiz. Şuradan verip şöyle yapacağız. Onlar malzemeyi alacaklar. Kırmızılar da üretimi koyacaklar. Olursa tas tamam oluyor. Oluyor bir ama o çıkışı ayarlayalım şimdi. Bir de ya bakayım sen gidip kırmızı bulalım. Bir de kırmızı bulalım. Şuradan alabiliriz çıkışı. Onun çıkışını da halledeyim, böyle gideyim. Kırmızısını alsam buraya. Ben şimdi şu kırmızıları buldum muydu? Bir o eksiğimiz var. Bu bölüm bitirebiliriz. Birazcık yine geçirdim ama yani artık kusura bakmayın. Kırmızıları nerede üretiyorduk? Şurada varlar. Güzel. Harika. Niye üretilmiyorlarmış? Sarı yokmuş. Sarıları da alalım. Şöyle şuraya bir 500 tane sarı atalım. Daha da neyse tamam, hatta da demeyeyim de o kırmızıdan ürete dursun. Bizim artık kırmızımız da var. Şunları da oraya koyunca ben bu bölüm bitirebiliyor olacağım kısmetse. Evet, şuradaydık. Bakın üretim yine yetişmemekle birlikte ama en azından şey, nasıl diyeyim, Bir miktar artık yetişiyor. Şuna da kırmızısını koyalım. Tamam, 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 tamam. Hepsi tamam görünüyor. Ha, tabii ne eksik? Kalan şu eksik. Ama çok üretimi de aldık. Şimdi iş bitmiştir diye umuyorum. Evet, biz kırmızı üretimin olduğu yere gidelim ve orada bölümü tamamlayalım. Bakın artık her şey var. Sadece burada üretim hızını arttırma, hızlandırma vesaire işleriyle uğraşacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.